Ruhumun derinliklerinde hissettiğim aşk hayatımın her alanına yayılıyor. Hayatımda sevgiye ve romantizme daha fazla alan açıyorum. Balık burcunun şefkatiyle sevdiğimi en yumuşak ve sevgi dolu şekilde kucaklıyorum. Aşkta duygularımı özgürce ifade ediyor, sevgiyle paylaşmayı seçiyorum. Bu dünyaya aşkı deneyimlemek ve kalbimi açmak için geldim. Sevgiyi fedakarlık ve koşulsuz şefkatle büyütüyorum. Ruh eşimle derin bir anlayış ve sezgisel bir bağ kuruyorum. Hayatıma ruhumu besleyen, duygusal olarak tatmin edici bir aşk çekiyorum. Balık burcunun büyülü enerjisiyle aşkı en romantik haliyle deneyimliyorum. Aşkın iyileştirici gücüne inanıyor, onunla şifalanıyorum. İlişkimde hayal gücümü ve sezgilerimi sevgiyle kullanıyorum. Kalbimi açıyor, aşkın mucizelerine izin veriyorum. Balık burcunun hassas ruhuyla ilişkimi daha anlamlı ve derin bir hale getiriyorum. Sevdiğim kişiyi olduğu gibi kabul ediyor ve ona saf sevgiyle yaklaşıyorum. Aşkı hak ediyorum ve onu yaşamaya gönülden açığım. Balık burcunun empatisiyle sevdiğim insanı en derin seviyede anlıyorum. Ruh eşimi sevgiyle hayatıma çağırıyor. Ona kucak açıyorum. Aşkta içimdeki hayalperest ruhu serbest bırakıyor. Mucizeleri kucaklıyorum. Duygularımı sevgiyle ifade ediyor, partnerimle derin bağlar kuruyorum.
Balık burcunun sezgisel gücüyle ilişkimde ruhsal bir uyum yakalıyorum. Ruhumun derinliklerinde hissettiğim aşk hayatımın her alanına yayılıyor. Hayatımda sevgiye ve romantizme daha fazla alan açıyorum. Balık burcunun şefkatiyle sevdiğimi en yumuşak ve sevgi dolu şekilde kucaklıyorum. Aşkta duygularımı özgürce ifade ediyor, sevgiyle paylaşmayı seçiyorum. Bu dünyaya aşkı deneyimlemek ve kalbimi açmak için geldim. Sevgiyi fedakarlık ve koşulsuz şefkatle büyütüyorum. Ruh eşimle derin bir anlayış ve sezgisel bir bağ kuruyorum. Hayatıma ruhumu besleyen, duygusal olarak tatmin edici bir aşk çekiyorum. Balık burcunun büyülü enerjisiyle aşkı en romantik haliyle deneyimliyorum. Aşkın iyileştirici gücüne inanıyor, onunla şifalanıyorum. İlişkimde hayal gücümü ve sezgilerimi sevgiyle kullanıyorum. Kalbimi açıyor, aşkın mucizelerine izin veriyorum. Balık burcunun hassas ruhuyla ilişkimi daha anlamlı ve derin bir hale getiriyorum. Ruhumun derinliklerinde hissettiğim aşk hayatımın her alanına yayılıyor. Hayatımda sevgiye ve romantizme daha fazla alan açıyorum. Balık burcunun şefkatiyle sevdiğimi en yumuşak ve sevgi dolu şekilde kucaklıyorum. Aşkta duygularımı özgürce ifade ediyor, sevgiyle paylaşmayı seçiyorum. Bu dünyaya aşkı deneyimlemek ve kalbimi açmak için geldim.
Sevgiyi fedakarlık ve koşulsuz şefkatle büyütüyorum. Ruh eşimle derin bir anlayış ve sezgisel bir bağ kuruyorum. Hayatıma ruhumu besleyen, duygusal olarak tatmin edici bir aşk çekiyorum. Balık burcunun büyülü enerjisiyle aşkı en romantik haliyle deneyimliyorum. Aşkın iyileştirici gücüne inanıyor, onunla şifalanıyorum. İlişkimde hayal gücümü ve sezgilerimi sevgiyle kullanıyorum. Kalbimi açıyor, aşkın mucizelerine izin veriyorum. Balık burcunun hassas ruhuyla ilişkimi daha anlamlı ve derin bir hale getiriyorum. Ruhumun derinliklerinde hissettiğim aşk hayatımın her alanına yayılıyor. Hayatımda sevgiye ve romantizme daha fazla alan açıyorum.